Herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde yeni Volkswagen Polo tanıtımında geçen CNG yani CNG yakıtı ile alakalı çok soru gelmesinden dolayı sizlere bu videomuzda CNG yakıt hakkındaki sıkça sorulan soruları cevaplayacağım. Arabalar farklı türdeki yakıtlar aracılığıyla yakıt enerjisini hareket enerjisine çevirerek hareket etmektedir. En çok kullanılan araba yakıtları arasında benzin ve dizel bulunmaktadır. Ancak CNG'de bu yakıtların yerini alabilecek durumda olan ve ön plana çıkan yakıtlar arasında yer almaktadır. CNG nedir ve güvenli midir? Açılımı Compressed Natural Gas olan CNG dilimizde sıkıştırılmış doğalgaz anlamına gelmektedir. Doğalgazın standart atmosferik basınçta tutulan hacminin %1'inden daha azına sıkıştırılmasıyla oluşturulmuş olan bir gazdır. Diğer yakıtlara kıyasla çok daha güvenlidir. Çünkü havada kolaylıkla dağılabilmektedir. Biyogaz olarak sınıflandırılabilir ve bundan dolayı doğal nitelik taşımaktadır. Ekonomik sürüş sağlamada sürücülere yardımcı olmaktadır. Ayrıca doğalgaz tüpünün 300 barlık test basıncına dayanması zorunlu olduğu için LPG tankından 10 kat daha dayanıklıdır. CNG hangi arabalarda kullanılır? CNG yakıtı her arabada kullanılabilmektedir. Yüksek sıkıştırma oranı olmasından dolayı dönüştürüldüğü takdirde benzinli, dizel arabalarda da kolaylıkla kullanılabilmektedir. Depolama alanı yetersizliğinden ötürü küçük araçlarda kullanımı yaygın değildir. Düşük emisyon oranı ve çevreciliğinden dolayı ülkemizde CNG kullanımı yoğun bir şekilde toplu taşıma araçlarında yapılmaktadır. Ancak aracınız fabrikasyon CNG yakıtlı ise silindir şeklindeki tüpler aracın alt kısmında muhafaza edilir ve herhangi bir depolama alanı kısıtlamaz. Sıkıştırılmış doğalgaz ne kadar ekonomik? Oktan değerinin 120-125 seviyelerinde olmasından dolayı temiz ve tam yanma sağlandığı için yağ ile karışmaması sonucu motorun ömrünü uzatır. LPG'nin aksine dizel motorlara da uygulanabilen CNG, benzinli araçlarda yaklaşık %60, dizellerde ise %30 ekonomi sağlamaktadır. Araç doğalgaz ile çalışırken güç kaybeder mi? Benzine göre gazın farklı kimyasal ve fiziksel özellikleri nedeniyle gazın kullanımında güç kaybı yaşanmaktadır. Güç kayıpları ortalama %10 ile 15 seviyelerindedir. Doğalgaz düzeneği montajından sonra yine benzinle seyahat edebilir miyim? Doğalgaz CNG düzeneği montajından sonra araç iki yakıtlı hale gelir. Yani ister gazla ister benzinle seyahat edilebilir.
Doğalgazla çalışan bir otomobil yeraltı otoparkına park edebilir mi? Doğalgazla çalışan araçlar için herhangi bir sınırlama yoktur. Her yere park edebilirler. Doğalgazla seyahat etsem de benzin almak zorunda mıyım? Sistem gereği araç otomatik olarak gaza geçmeden önce çalışmaya benzinle başladığı için depoda belirli bir miktar benzin bulundurmak gerekmektedir. Bazı otomobil modellerinde depoda benzin bulunması, boş döndüğü takdirde vaktinden önce aşınan benzin pompasını korumak için de gereklidir. Türkiye'de hangi şehirlerde CNG dolum istasyonu var? 2020 yılı itibariyle İstanbul, Ankara, Afyon, Aydın, Eskişehir, Gebze, Gemlik, Bursa, İzmir, Manisa, Düzce, Bolu, Aksaray, Osmaniye, Mersin, Kayseri, Konya ve Ordu'da CNG dolum noktası bulunmaktadır. Şimdilik 18 ilde 20 farklı noktada CNG yakıt dolum noktası mevcut. Yakın zamanda Petrol Ofisi'nin 12 istasyonunda da oto CNG ikmali başlayacak. Arkadaşlar, benim CNG yakıt ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.